Merhaba değerli dinleyenler. Kitabımıza Korkuyla Ümit Arasında Yaşamak bölümüyle devam ediyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Müminler Allah'ın katında ne kadar azap olduğunu bilselerdi hiçbiri cenneti ümit etmezdi. Kafirler de Allah'ın rahmetinin ne kadar çok olduğunu bilselerdi hiçbiri onun cennetinden ümit kesmezdi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cenaze tabuta konulup da insanlar onu omuzlarına aldığı zaman cenaze iyi bir kişi ise beni gideceğim yere ulaştırın, çabuk ulaştırın der. Eğer kötü bir kimse ise eyvah bu cenazeyi nereye götürüyorsunuz der. Onun sesini insanlardan başka her şeyi duyar. Eğer insan bu sesi duysaydı bayılıp düşerdi. Allah korkusuyla ağlamak. İbrahim bin Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre oruçlu olan Abdurrahman bin Avf'ın önüne yemek getirdiler. Bunun üzerine dedi ki, benden hayırlı olan Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh Uhud muharebesinde şehit edildi. Kendisine kilim gibi bir örtüden başka kefen bulunamadı. Onunla başı örtülse ayakları, ayakları örtülse başı açıkta kalıyordu. Sonra tam manasıyla dünya ayaklarımızın altına serildi yahut dünyalık namına bize her şey verildi. O kadar ki iyiliklerimizin karşılığı bu dünyada veriliyor. Ahirete bir şey kalmıyor diye korktuk, dedi ve ağlamaya başladı. Yemeği de bıraktı, iftar edemedi. Kanaatkar olmak. Amr bin Avf el-Ensari radıyallahu anh'ten rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ubeyde bin el-Cerrah radıyallahu anh'ı cizye gelirlerinin tahsili için Bahreyn'e göndermişti. Oradan çok miktarda mal ile döndü. Ensar Ebu Ubeyde'nin geldiğini duyunca sabah namazını peygamberle birlikte kılmaya geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazı kılıp dönünce Ensar işaretle sordular. Resulullah da onları böyle görünce gülümseyerek sanırım Ebu Ubeyde'nin Bahreyn'den bir şeylerle geldiğini işittiniz buyurdu. Onlar da evet ya Resulallah diye tasdik ettiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevinin ve ileride sizi sevindirecek şeyleri bekleyin. Vallahi bundan böyle sizin için fakirlikten korkmuyorum. Fakat sizden evvelki ümmetlerin önüne dünyanın serilmesi gibi sizin de önünüze serilmesinden, onların birbirleriyle kıyasıya yarıştıkları gibi sizin de yarışmanızdan, onları helak ettiği gibi sizi de helak etmesinden endişe ediyorum.
Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ım, hayat ancak ahiret hayatıdır. Müstevrid bin Şeddat radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ahiretin yanında dünyanın değeri ancak sizden birinizin parmağını denize daldırmasına benzer. Parmağıyla denizden alabildiği suya bir baksın. Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çarşıya uğramıştı. Halk da etrafındaydı. Küçük kulaklı bir erkek oğlak, küçük kulaklı bir erkek oğlak ölüsüne rastladı. Onu kulağından tutarak hanginiz bunu bir dirhem karşılığında almak ister diye sordu. Bundan daha az paraya bile almayız. O bizim ne işimize yarar ki diye cevap verdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin olmasını istemez misiniz buyurdu. Vallahi bunun dirisi bile kusurludur. Çünkü kulaksızdır. Ölüsünü ne yapalım dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vallahi dünyanın Allah nezdindeki değeri bunun sizin yanınızdaki değerinden daha azdır buyurdu. Ebu Zer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün peygamberle birlikte Medine'nin Harre bölgesinde yürüyorduk. Uhud'a baktık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer dedi. Buyurunuz ya Resulallah dedim. Bu Uhud kadar altınım olsa, borç için ayırdığımdan başka bir tek dinarın dahi yanımda üç gün kalması hoşuma gitmez. Onu da sağdan soldan böyle böyle veya böyle Allah'ın kulları arasında sarf ederdim buyurdu. Sonra yola devam etti ve dünyada zengin olanların ahirette sevapları azdır. Yalnız sağına soluna şöyle şöyle infak edenler müstesnadır buyurdu. Sonra bana ben dönüp gelinceye kadar yerinden ayrılma diye tembih etti ve gecenin karanlığında kayboluncaya kadar yürüdü. O sırada yüksek bir ses işittim. Resul-i Ekrem'e birinin saldırmış olmasından korktum da onun yanına gelmek istedim. Fakat dönüp gelinceye kadar sakın yerinden ayrılma emrini hatırladığım için bulunduğum yerden ayrılamadım. Nihayet yanıma geldi. Ya Resulallah, bir ses duydum, ondan korktum dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o sesi duydun mu dedi. Evet dedim. İşte o bana gelen Cebrail'di. Ümmetimden Allah'a ortak koşmayarak ölen kimse cennete girer dedi buyurdu. Ya o kimse zina ve hırsızlık ederse dedim. Zina da etse, hırsızlık da etse sonunda mutlaka cennete girer buyurdu.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. İmkanları sizden daha aşağıda olanlara bakın. Sizden iyi olanlara bakmayın. Elinizde olan nimeti hor görmemeniz için uygun olan davranış budur. Bu metin Müslim'in rivayetidir. Buhari'nin bir rivayeti ise şöyledir. Sizden biriniz mal ve yaratılış bakımından kendisinden üstün kimseye bakacağına kendisinden daha aşağıdakilere baksın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Altına, gümüşe, kumaşa, giysiye kul olanlara yuh olsun. Eğer bunlara bir şey verirlerse hoşlanır, verilmezse hoşlanmazlar. İbni Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem omuzumu tuttu ve bana, "Ey Abdullah, dünyada sanki bir garip veya yolcu gibi ol" buyurdu. İbni Ömer diyor ki, ey mümin, akşama eriştiğinde sabahı, sabaha çıktığında da akşamı bekleme. Sıhhatliyken hastalık halini ve ölümü düşünerek çalış, sağlığının ve hayatının kıymetini bil. Ebu'l Abbas Sehl bin Sa'd es-Saidi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip, "Ya Resulallah, bana öyle bir iş söyle ki onu yaptığımda Allah da kulları da beni sevsin" demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, "Dünyaya göz dikme ki Allah seni sevsin. Halkın elindekine göz dikme ki halk da seni sevsin" buyurmuştu. Sehl bin Sa'd es-Saidi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer dünya Allah katında sivrisineğin kanadına denk olsaydı, hiçbir kafire dünyada bir içim su vermezdi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Siz sizi fazlasıyla oyalayacak ve yaratılış amacınızı unutturacak kadar çok mal edinmeyin ki gönlünüzü dünyaya kaptırmayasınız. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir gün Resulullah bize uğramıştı. Biz de oturduğumuz kulübeyi tamir ediyorduk. Ne yapıyorsunuz dedi. Biz de yıkılmak üzere olan bu evi onarıyoruz diye cevap verdik. Ben ölümün daha çabuk geleceği kanaatindeyim buyurdu. Ka'b bin İyaz radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her ümmetin bir sınanma vesilesi vardır. Ümmetimin sınanma vesilesi de maldır buyurduğunu işittim demiştir. Abdullah bin Eşşıhir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmiştim. O sıra Tekasür suresini okuyordu. Okumayı bitirdikten sonra şöyle buyurdu. Ademoğlu malım malım diyor.
Ey Ademoğlu! Yiyip de tükettiğin veya giyip de eskittiğin yahut tasadduk edip de önceden gönderdiğinden başka senin malın var mı? Geri kalan senin değil, mirasçılarınındır. Ka'b bin Malik radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir koyun sürüsüne iki aç kurdun verdiği zarar, servet ve mevki düşkünü bir adamın inancına verdiği zarardan daha büyük değildir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hasır üzerinde uyumuştu. Uykudan kalktı, hasır vücudunda iz yapmıştı. Bunun üzerine, "Ya Resulallah, sizin için yatak temin etsek olmaz mı?" dediler. Benim dünyayla ne işim var? Ben dünyada bir ağaç altında gölgelenip de bırakıp giden bir yolcu gibiyim buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şairlerin söylediği en doğru söz Lebid'in şu sözüdür. İyi bilin ki Allah'tan başka her şey yok olmaya mahkumdur. Sade yaşamak. Ebu Said el-Makburi'den Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şu rivayet edilmiştir. Bir gün Ebu Hureyre önlerinde kuzu çevirmesi bulunan bir topluluğun yanından geçer. Kendisini sofraya davet ederlerse de o yemekten kaçınır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arpa ekmeğiyle bile karnını doyurmadan dünyadan göçtü der. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden itibaren vefatına kadar elenmiş un görmedi. Bunun üzerine peygamber zamanında elek var mıydı diye sordu. Sehl, peygamber olduğu zamandan ölümüne dek elek görmedi demiştir. Elenmemiş arpayı nasıl yiyordunuz dediklerinde biz onu öğütüp savuruyorduk. Kepeğin uçanı uçuyor, kalanını da ıslatıp hamur yapıyorduk dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle dediği nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yahut bir gece evinden çıkmıştı. Ebu Bekir'le Ömer'e rastladı. Hazreti Peygamber, bu vakitte sizi evinizden dışarı çıkartan nedir dedi. Açlık ya Resulallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki sizi evinizden çıkartan şey beni de çıkardı. Hadi kalkın buyurdu. Onlar da peygamberle birlikte kalktılar. Ensardan bir zata geldiler. O da o sırada evinde değildi. Ailesi peygamberi görünce buyurunuz, hoş geldiniz, safalar getirdiniz dedi. Peygamber kadına evin sahibi Evin sahibi filan nereye gitti diye sordu. Kadın, bize tatlı su getirmeye gitti diye cevap verdi. O sırada ensardan olan zat evine geldi. Peygamberle iki arkadaşını görünce, Allah'a hamdolsun, bugün hiç kimse böyle kıymetli misafirleri olduğu için benim kadar bahtiyar olmamıştır dedi. Hemen girip misafirlerine bir hurma salkımı getirdi. Salkımda koruk halinde olmuş ve kurumuş her türden hurma vardı. Buyurunuz dedi ve bir hayvan kesmek üzere bıçağını aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, sakın ha sağlanlara dokunma buyurdu. Hane sahibi onlara bir koyun kesti. Koyun etiyle hurma yediler ve tatlı su içtiler. Karınları doyup suya kanınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer'e yönelerek, beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki kıyamet günü bu nimetlerden sorulacaksınız. Açlık sizi evinizden çıkardı, eve dönmeden bu nimetler size ulaştı buyurdu.